Evet, şimdi şey kısmına bakalım. Database kısmına bakalım. Hemen bir tane e, database class'ı oluşturalım. SQLite veya büyük harflerle D B yazalım. O da olur. Initialize. Burada bizim database'imizin path'i olacak. Ee, ne olsun ismi? Self D B path olsun. Database'imizin ismi user olsun. User D B. Şimdi ilk başta connection metodumuz olacak. İskeletimizi bir yazalım. Sonra database'i create ettiğimiz bir metot olacak. Daha sonrasında register olduğumuz bir metot, login olduğumuz bir metot, bir de kullanıcı aktif mi değil mi ona baktığımız bir metot olsun. Check veya direkt is active diyeyim buraya. Ee, connection. Tamam, aklıma gelen Allah. Aklıma gelen başka bir şey yok şu anlık. Şimdi connection oldukça basit arkadaşlar. Ee, burada SQLite ile bağlanırken hemen SQLite'yi import edelim. Evet, kayıttayım. SQLite üç ve daha sonrasında SQLite üç ile bir connection objesi türetmem gerekiyor. Connect self nokta dbpath diyeceğim ve bu connection objemi döndüreceğim. Sonra hemen ilk tablomuzu create edelim. Connection dedim. Burada self nokta connect D B'den bu connection objesini alıyorum. Daha sonrasında e, ilk S Q L komutumuzu yazalım. Bu bir create table komutu olacak. E, bu kısımda S Q L komutlarını anlatmayacağım tabii ki. Çünkü video çok uzar. E, direkt kodlamaya çalışacağım. Zaten bunların kullanımı oldukça basit. Eğer istek olursa daha sonrasında bakarız.
Hemen create table diyorum. Ee, şimdi uygulamamız birden çok kez aktif olacağı için if not exist diyorum. Eğer daha öncesinden oluşturmadıysan, yani ilk defa oluşturuyorsan oluştur. Eğer oluşmuşsa bir şey yapmayacak bu fonksiyon. Users dedim. Users tablosu dedim. Ee, burada artık neye ihtiyacım var? Tablomun sütunlarına ihtiyacım var. Bir tane I D her zaman olmak zorunda arkadaşlar. Bu bizim primary key'imiz olacak database kısmında. Primary key dedim. Ee, başka name e, kolonumuz olsun. Burada kolonun tipine text verebilirsiniz, varchar verebilirsiniz. E, ikisi de Python tarafından karşılanıyor ve oluştururken bir problem oluşturmuyor. <clears throat> Not null dedim. Devam ediyorum. Surname var. Yine aynı şekilde text ve not null. E-mail var. E-mail unique bir alan olacak arkadaşlar. Çünkü kimse aynı e-mail'i kullanamaz. Text not null ve unique olacak. Bir de ne ihtiyacım var? Şifre ihtiyacım var. Bu da text olacak. Not null. Son olarak kullanıcı aktif mi değil mi? Bunun kontrolünü sağladığımız isActive diye bir alanımız olsun. Text ve aslında text dediği bu integer olacak. bir veya sıfır olacak diyelim çünkü. Ee, not null dedim. Böyle bırakabilirim. Şimdi hemen burada gelelim. İlk önce import etmemiz lazım tabii ki. S Q L I T D B'den neyi import edeceğim? Class'ımın adını import edeceğim. Büyük D B. Daha sonrasında buradan hemen bir tane nesne türetmem gerekiyor bu D B'den. Ve D B nokta create D B metodunu çalıştırıyorum. Şimdi bir istek atıp görelim bakalım e, gerçekten database'imiz oluşacak mı? Sütunlarımız başarılı bir şekilde oluşacak mı? İsteğimizi atıyorum. Evet, burada başarılı bir şekilde user D B'nin oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Sütunlarımızda bir problem var mı? Show in Explorer diyorum.
Servis. Burada bu D B'yi tabi görüntüleyebilmek için bir D B Viewer'a ihtiyacınız var. Açıklamalar kısmında bu Viewer'ın da e, indirme linkini koyarım arkadaşlar. Bakalım. Bir problem yoksa videoyu burada sonlandıracağım zaten. Aynen. I D, name, surname, email, password ve isActive parametrelerinin e, başarılı bir şekilde alındığını görüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.